Arkadaşlar başlangıçta 2 kill verip ondan sonra sadece farm yapıp kule alıp ayrık ittirerek kazandığımız mükemmel bir oyun oldu. Videonun editi şu anda bitti. Yaptığınız güzel yorumlar tabii ki bu videonun çıkmasına vesile oldu. Toplamda 38-40 dakikalık videodan 14 dakikalık bir video çıktı. Çok fazla uğraşıyorum bunlarla. Dediğim gibi bir like atıp bir de abone olmayı, abone değilseniz eğer izlemek de isterseniz tabii yorum da yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Bile bile göz göre göre ezildik. Arkasından kule aldık. Farm yaptık. İnceden bir adamı çözüp fightladık. Bu şekilde KDA'mızı da düzelttik. CS'imizi de düzelttik. Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte top lane'de Yone oynayacağız. Bir arkadaşın ricası üstüne oynuyorum bunu. Abi top lane'de Yone nasıl oynarım? Sürekli girdiğimde ölüyorum, feedliyorum demiş. Yani ben olsam benden Yone oynamamı istemem. Çünkü ben yani Yone çok iyi oynayabilen bir insan değilim. Bana hitap eden ve ne bileyim yani benim oyun stilime göre bir şampiyon değil ama elimden geldiğince, dilim döndükçe anlatmaya çalışacağım. Arkadaşın yaşadığı sıkıntıların, problemlerin çözümlerini göstermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar top lane'de Yone oynayacaksanız eğer, ki benim tavsiyem oynamamanız <laughs> yönünde, yani mid lane'de falan oynayın. Çünkü karşınıza bu şekilde ağır tanklar gelecek, ezer geçerler. Sett, Darius, Garen, Urgot, Volibear, verin örnek verebildiğiniz kadar Aatrox. Şimdi bu şampiyonları nasıl ezeceksiniz? Bunlar full tank kasıp size çatır çatır hasar vuruyorlar. Ölmüyorlar bir de.
Yar deyince kalem elden düşmüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Lambadaki alev alev üşüyor sevgilim, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor.
Evet arkadaşlar. Denedik mi kesmeyi? Denedik değil mi? Kesemedik. Sizin de yaşadığınız sorun tam olarak bu. Kesemezsiniz abi. Şimdi nasıl keseceksiniz? Bunun uygulamasına geçiyoruz. O sana girerse girsin abi. Tamam mı? Bakın şimdi Rengar geldi mesela. Şimdi burada girebilirim. Ama W'su olduğunu da unutmayın tabi.
Bakar mısınız abi şu bozukluğa yani biraz daha şey yapsa beni kesecek hani. Şimdi fightlamıyorsunuz diyorum tabi de hani adam her şeyini kullanmış arkadaşlar. W'sunu, ultisini, Ignite'ını, bir flash'ı kalmış hani. Burada da fightlanır. Anladınız mı? Adamın bir de üzerinde double buff vardı. Yani bir canım çekmedi değil. Evet arkadaşlar, bu şekilde mahvolmuşa başlamış olduk. Şöyle itemlerimiz bu şekilde. Şimdi bundan sonra işi bana bırakıyorsunuz. Arkanıza yaslanıp sadece videoyu izliyorsunuz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Her gün görüşmüş oluruz. Ve hoşunuza gidiyorsa videolarda tabii yorum yapabilirsiniz. Bakın bir arkadaşın yorumunu bu şekilde yaptım. Yapmaya da çalışıyorum elimden geldiğince. Neden sizin yorumunuzu da yapmayayım? Şu şekilde kurtulacağım abi. W hasarını yemek istemiyorum. Çok vuruyor. Bakın inceden bir şampiyonda açılma var değil mi? Yone yani bunları Sete hani bunları kolaylamaya yapamazsınız. Hop eve. Abi sabır sabır sabır. Siz dinleyin beni. Kazanacaksınız. Bakın bir Q bir rüzgar topladım. Şu şekilde E'yi de dodge'ladım ama hasar yetmiyor tabi. Tabi orada beklediğini biliyorum senin. Çok zekisin ya. Klasik set arkadaşlar. Klasik set. MKK bitene kadar bunların. Kabadayılığı. Ama tabi bu olmaz hocam ya. Bu kadar da olmasın cidden. Bu eleman geldi gank attı. Büyük ihtimalle şeyi de aldı. Vadiyi de aldı. Bana açacak. Dive girecekler. Presi olma ihtimali çok yüksek. Ben pre kullanmıyorum oyunlarımda. Şimdi setin MKK bitirdiğini gördüğüm için çok fazla setle fightlamak istemiyorum abi. Maalesef W hasarını yemememiz gerekiyor. W'su çok vuracak çünkü. Ama onu da yaptırmam kendime yani, kusura bakma. 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Yani kavradıysanız eğer oyunu biliyorsanız oyun bilginize güvenin abi. Oyun bilginize güvenin, item bilginize güvenin. Bu bakın sonuç olarak oyun karşınızdaki de rakip. Yani bir şekilde alt edilecek arkadaşlar. Benim de kötü oynadığım oyun oluyor, kötü kullandığım şampiyon oluyor. Yone bunlardan bir tanesi. Bok gibi Yone kullanırım. Ama oyun bilgisiyle bu oyunu kazanacağım mesela.
Evet arkadaşlar, MKK bitirdik. Şimdi Kraken'e bir inceden başladık. Bir de bu oyunda şey çok önemli arkadaşlar. Verin adını. Yani rakibin sonradan yapacağı hamleyi görmek. Satranç gibi düşünün arkadaşlar öyle. Atın muteyi takıma karşı takıma da aynı şekilde. Oyununuzu oynayın. Sanki satranç oynuyor gibi yani. Zor mu? Şunu yapmak zor mu abi? Bak atacağını biliyorsun değil mi? Ya ruhu atacak ya sana doğru atacak. Ama ben ultiyle ne yaptım? Kandırdım abi. Arkadaşlar geldik base'ten. Kraken'in de az bir gold'u kaldı. Kraken de bitti bitecek diyelim. Bu adam zaten o can çeken itemden alacak. Can stackleyen. Şimdi bakın adam 2 levelde diff yemiş. Bilmem fark ettiniz mi? Yani sete 2 levelde diff atmışız Yone ile. Şimdi bunun Yone'si bilmem nesi yok abi. Düzgün oynadıktan sonra, ya oyunu bildikten sonra Soraka'yla da ben bu adama 2 level 3 level diff atarım. Şimdi arkadaş nasıl iyi oynarım demiş bana ama bak iyi oynamak tamamen oynamaktan geçiyor abi. Ya izleyeceksin, çok izleyeceksin ya çok oynayacaksın. Ben bir günde Swain oynamayı ya da bir günde Gwen oynamayı öğrenmedim. Ya benim ona bir müdahale edebileceğim bir durum yok arkadaşlar. Ben size neyi göstermeye çalışıyorum? Oyun bilgisiyle neler yapabilirsiniz? Evet, oyun bilgisiyle bu kadar yapabiliyorsunuz abi. Kaçıyorsunuz bundan sonra. Çünkü lane'den çıkılmıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sanırım sete 3'te kill verdiler. Yani zaten karşımdaki pick zor bir pick. Bir de bizim hıyarlar gelip kafa kafaya vs atıyorlar adamla. Keseceğiz ayağına. Kesemezsin kardeşim. O W'yu almadan kolay kolay kesemezsin. O adam tek atıyor çünkü. Ya beni takip ediyorsanız, izliyorsanız videolarımı zaten biliyorsunuzdur. %90 benim lane'den çıkılmaz. Ya da... Aha geldi. Bak abi gene dodge'ladın W'yu, gördün mü? İşte bizim çocukların ölme nedeni bu arkadaşlar. Bak Rengar gelip atlasaydı o W'yu yeseydi de inan bana ben öldükten sonra Rengar'ı da kesecekti yani. Bakın skora KDA'yı oynamıyorum bu oyun. Tamamen ezildiğiniz oyunda ne yapacaksınız abi? Ne yapacaksınız? Onu gösteriyorum.
Çünkü skora KDA'yı oynayabilmem için benim bu şampiyona büyük bir hakimiyetim olması lazım. Şampiyona hakim değilim abi. Bakın şimdi arkadaşlarımdan adamları dürtmesini veya inceden böyle bir fightlama ayağına girmelerini istiyorum ki ben buradan kule açabileyim, oyunu yarabileyim ama yapmıyorlar. Adamlar bana dönüyor büyük ihtimalle. Bakın buradan da aldık 600 goldu. Tamam mı? Yavaş yavaş bu şekilde abi, sabırla. Evet arkadaşlar, adamlar bizdeymiş. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir ilerleyelim inceden. Rüzgar toplamak için vuruyorum. Gerçeğin ne olmadığını biliyorum. Şimdi şöyle bir fightlayacağız da bunlarla. Ben Jak'Sho alacağım bu oyun. Nedense bir dayanıksız hissettim kendimi. Siz tercih etmeyebilirsiniz tabii. Çıktım abi Jak'Sho parası. Ufak bir fightladık. Çıktı değil mi? Atıyorsun base'in işini. Jak'Sho'nu alıyorsun. Zorlamıyorsun daha fazla. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Bile bile göz göre göre ezildik. Arkasından kule aldık. Farm yaptık. İnceden bir adamı çözüp fightladık. Bu şekilde KDA'mızı da düzelttik. CS'imizi de düzelttik. Bakın hala Yone ile fight, Yone diyorum, Sett'le hala fight diyorlar. Saçma sapan. Evet, Viego gelmiş bile zaten. Bir denedim ama maalesef. Tamam, Orianna'yı çıkarttım. Bu fake ya. Böyle oynamaması gerekiyor bunun. Yo, gerçekmiş lan. Level farkına bakın abi. 17. Ha bak, ben de bundan bahsediyordum. Bak abi, set yapabiliyor muyum bir şey artık?
Şu AD carry'i bir çıkartalım abi. Bundan sonrası basic. Tamam arkadaşlar, bu kadar basitti işte. Bitti oyun. Hadi gidelim baronumuzu alalım. İleri geçmek sadece adam kesmek demek değildir. Kule almak, objektife oynamak, dediğim gibi itemleri bilmek, ayrık ittirmek, bunlar da çok önemli şeyler. Çoğu insan farm yapmanın önemini hala anlamış, kavramış değil. Bakın ADC'lerden fazla farmım var arkadaşlar. Bakın ADC'lerden fazla da levelim var. Ama ben her şeyi yerken de ananızın... Evet arkadaşlar, çok fazla gold vardı üstümüzde. Bir de takım arkadaşlarım dedi ki abi sana yetişemiyoruz. Birazcık yavaş hareket hani. <laughs> Adamlar da haklı. Denecek bir şey yok. E'de bayağı bir saldırı hızı alıyorsunuz. Artı da ulti sizi bayağı ileri itiyor. O zaman biraz çocuklara yakın fightlayalım bundan sonra. İtemde bir değişiklik yaptım. Buzdoğan aldım. Nedense bir yetişememe hissettim kendime. Bakın dediğim gibi bunun yerine ebedi de alabilirsiniz. Veya işte dash atan itemden de alabilirsiniz. Yani bu oyun tarzıyla alakalı. Karşımdaki adamlar iyisiyle kötüsüyle fazla kasılmışlar. Yani ebedi alsam da bunların içlerinde yaşayabileceğimi ben düşünmüyorum. Hop, Orianna'nın ultisi gitti. Tabii bütün takım bendeyken benim arkadaşlarım da bir şeyler yapsa harika olacak. Gayet güzel arkadaşlar. Bakın oyun burada bitti işte. Bu arada 5 level nasıl yapmışım ben şeyde Yone'de akıl alır gibi değil. Evet arkadaşlar, zor mu bu şekilde oynamak? Bence çok da fazla değil. Bir hasar tablosuna bakalım neler yapmışız. 44K'lık bir hasarımız var. Zaten 51K ile Katarina en başı çekiyor. Sett de 54K atmış. Yani ben size demiştim, Sett'le kafa kafaya vs atamayız. Adamın itemlerini gördünüz. Adamın attığı hasara bakın yani. Katarina'dan fazla hasar vurmuş abi. Hani bu build şu anda en stabil build olabilir sanırım karşı takıma karşı. Ve hani ebedi falan alsaydım da büyük ihtimalle dediğim gibi bu adamlara yaklaşamadan ya da içlerine girdiğim anda ölmüş olacaktım. Hasar bu şekilde. Alınan hasar bu şekilde. Yapılan iyileştirmede 12K'lık bir hasarımız var. Kulelere toplam hasarda da 10K'lık bir hasarımız var abi. Yani kulelere oynadık. Gördünüz zaten. Kulelerden aldığımız paralarla topladık. Düzgün oynayıp adamı kesip topladık. Falan filan bu şekilde yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.